Öyle mikrofonun parasını ben vereceğim.
Mal mal yazıp yazıp videolar çekiyor.
Vallahi de yazık yazık.
F. Arkadaşlar Razer, Monster Notebook her şey. Bu çocuğa destek olun. YouTuber olmak istiyor. Ağlıyor geceleri.
Evet arkadaşlar, mikrofonum yok, bana destek olursanız sevinirim. Ama şimdi Notepad'den yazmam lazım konuşamadığım için. Şu an konuşamıyorum, o yüzden Notepad'den yazacağım.
Kanka bak şimdi şöyle yapıyoruz. Ben mikrofonun parasını veriyorum. Sen de Türkçe hocasının parasını veriyorsun.
Mal mal konuşma. Komik mi lan? Komik mi? Komik mi?
Güldün ya pezevenk.
İnsanların niye maddi durumlarıyla dalga geçiyorsun? Komik mi? Çocuğun mikrofonu olmayabilir. Bilgisayarı da yok.
Evet doğru, şu an bilgisayarım da yok arkadaşlar.
Oğlum klavyesi de yok, zihin gücüyle yazıyor. Sen ne biçim insansın ya?
Bilgisayarı yok çocuğun. Çocuğun bilgisayarı yok.
Yazık, evinde interneti yok ya.
Üzülüyor. Mal olsun.
Mal mal.
Linkten oyunu indiriyoruz. Sonra açıyoruz oyunu.
Evet, CTRL ile mouse şeyini yapmam lazım arkadaşlar, bir saniye. Şunu yapmam lazım. Tadı olmaz çünkü Notepad'den anlatmanın.
Evet arkadaşlar, mikrofonumuz gelmiş.
Yok da daha gelmedi, bir dakika, tam bu çok önemli.
Teşekkürler Monster Notebook.
Şimdi arkadaşlar bu oyunun açılması için bunu yanına koymanız lazım, tam soluna. Bir de bu ikisinin anime kızının S-400'lere paralel olarak gitmesi lazım. Şu şekil. Yoksa oyununuz açılmaz arkadaşlar. Şimdi bu da yeni oyun. Önceki mükemmel Edirne'mizin devam oyunu olan Kuşadası'nı oynayacağız. Arkadaşlar Türk oyunlarına destek olun. Alacaksınız. Kazanan camiyi alıyor.
Kazanan minarede hutbe okuma hakkına sahip.
Müezzin yukarıda arkadaşlar, ezan okuyor.
Evet, müezzinimiz bile mükemmel. Ya nasıl güzel bir oyun bu. Ellerine sağlık. Din kardeşim.
Sağ ol kardeşim.
Sen mi yaptın kardeş oyunu?
Evet kardeşim, hepsi bana ait tamamen.
Kardeşim deniz bile var. Kuşadası mükemmel bir oyun. Güneşimiz var arkadaşlar burada bakın. Türk oyunu diye demiyorum. Ya şu hayatta oynadığım en güzel ikinci oyun. İlki Edirne zaten.
Yani
Arkadaşlar şuraya bakın. Mükemmel bir oyun. Yani özgün. Oynanış açısından mükemmel.
özgün tabii.
Ya Erzurum'un varisi.
Yani
Bu oyun Erzurum'un varisi.
Erzurum like.
Erzurum like oyunlar revaçta şu anda arkadaşlar. Türk oyunlar bakın mükemmel bir şey var bakın arkadaşlar. Burada cami var. Burada da çarmıha gerilen bir anime kızı var. Bütün dinlere açığız biz ama Müslümanlık hepsinden iyidir arkadaşlar. Allah yen Tanrı'yı döver. Muhammed İsa'yı tekler. Bakın arkadaşlar.
Uçan ağaçlar Cyberpunk Cyberpunk.
Muhammed'in yaptığı mucizelerden birisidir bu. Uçan palmiye. Ya arkadaşlar,
Şu arkadaş eve girince Cebrail muhabbeti ikra diyor.
ya gençler size soruyorum. Bunları, şu uçan evleri gören birisi nasıl Allah'a inanmaz?
Onun ben anasını
Allah'a inanmayan herkesin ben amık. Bak şimdi kardeşim, seni kim yarattı? Allah. Ya. Bu kadar abi.
Kardeşim, senin anneni kim doğurdu?
Allah.
Ne?
Demek ki Allah vardır kardeşim. Şimdi arkadaşlar normalde buraya oturup dinlenebiliyordunuz Alfa 3'te ama daha gelmediği için öyle bir şey. Şu an dinlenemiyorsunuz. Oyuna yürüme gelecek. Yeni sürümlerde destek olursanız bakın arkadaşlar. Destek olun, destek olmayın ki oyuna yürüme gelsin, duvarların içinden geçmeme gelsin. Arkadaşlar nasıl bir oyunda duvarların içinden geçebilirsin? Anlamadım ki ben. Neyse, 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 dur dur, sakinim, sakinim. Anime kızı çok işten uykuyor da yalnız sesler biraz kalın galiba kızın. Neyse müezzin.
Niye küçük açtım hiç, o nasıl bir okumaktır?
Şş, ne demek küçük açtım? Bire kafirsen ne demek küçük açıyorsun? Anime kızı burada pembe camide ezan okuyor hem de Türkçe.
Ulan ne demek küçük atmak?
Lan
Bir 70'lik atacaksın geri zekalı.
ortalan o salak.
Arkadaşlar oyunun amacı bütün Yahudileri vurmak. Bütün Yahudileri öldürmeniz lazım. Ben öldürdüğüm için burada yoklar. Normalde hepsi ölüyor. Öldürdüm işte, evet. Denize girip yüzebiliyorsunuz. Bakın yüzüyorum.
Müslüman kardeşim deniz kenarındaki cami detayını unutma.
Evet.
Bir şey sorabilir miyim yapımcı arkadaşa?
Denizde abdest alıyorsunuz. Tabii ki.
Ne lan?
Harita sınırsız mı? Sonu nereye gidiyor?
Hayır ya. Sus kardeşim.
Bu soruya cevap vermek isterim.
Sınır senin imanın kadar kardeşim.
O sınırsız yani.
Bak bu çok güzel bir cevap.
En sevdiğim cevap.
Bana gerek kalmadı. Aynı zamanda bilirsin ki din kardeşim, ezan bir yerde biterse diğer yerde başlar. Bu da ona bir göndermedir. Burası evrensel bir camidir.
Burada hiç bitmiyor. Burası bitmiyor.
Aynen öyle.
Burası Tokyo Camii mi?
Evet, aynen Tokyo Cami. Birazdan atom bombası yiyeceğiz kafamıza. Şu üçüncü atom bombası da Tokyo'ya geliyor çünkü. Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi Erzurum Like oyunların devamını çekmemi istiyorsanız istemeyin. Nasıl yürüyemeyen bir oyun olabilir? Duvarların içinden geçmek.